Esenlikler efendim. Eternal Craft'ın ikinci sezonuna hoş geldiniz. Bugün yanımda Ümit ve Doruk Bey var gördüğünüz üzere. Birinci sezonu maalesef bazı aksaklıklardan ötürü bitirmek durumunda kaldık. Onları da şimdi Ümit'le beraber de konuşuruz. Yani yeni seriye destek olmak için lütfen videoyu beğenip bir de yorum atarsanız, bir de paylaşırsanız çok makbule geçer. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer gelecek videolarda haberdar olmak için unutmayın derim. Lütfen rica ediyorum. Çok büyük projeler var bu seri hakkında aklımda. Bayağı bir şeyler yapacağım. Sistemler, farmlar vesaire bakalım. RP falan çevirmeyi düşünüyoruz aramızda.
Merhaba arkadaşlar. Eternal Craft'a başlıyoruz.
Hello guys.
Kaito var yanımda. Doruk Bey var.
Hello guys.
Böyle.
Hello guys. Ben girişim yaptım. Evet Ümit, birinci sezon hakkında...
Benim de girişimin ortasına Gates diye girdin.
Evet. Birinci sezon hakkında ne demek istersin?
Hello guys. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın? <laughs>
Öncelikle bir dakika. Neydi lan? Scoreboard muydu? Şu gençler minik bir komut yazacağım. Scoreboard objective add can health. Sonra bunu objective list can.
Biz başlayalım abi, bu enayi yazmaya devam etsin.
Böyle değil mi?
Gel gel.
Ha, objective set display.
Ne yazıyor?
Hard'da oynuyoruz zaten.
List diyeceğim.
Evet.
List can diyeceğim. Şu an taba bastığımızda birbirimizin canını da göreceğiz.
Yo, gözükmüyor.
Emin misin?
Evet.
Evet, gözükmüyor.
Muhtemelen geçit yapmak gerekiyor ama.
Bak bakayım mı?
Ha.
Ha, şimdi vurunca gözüktü.
Güncellenmesi lazım.
<laughs> Bu arada sağ üstten göreceğiniz üzere client side bazı modlarımız var. Ben onu kapatayım. Onu pek kullanmayı düşünmüyoruz. Sadece M'ye basacaksın, kapatacaksın kanka. Sağ üstte.
Ben bütün tuşlarını kapattım. Sadece J çalışıyor bende.
Hayda. Olmaz ama hocam, kapatman lazım onu. Öyle konuştuk. Evet arkadaşlar, ben ilk taştan aletlerimi yaptım. Ufak bir kömür buldum, onu kazdım. Ne yapıyoruz?
Ben de kömür buldum ama kazmadım.
Ben etrafta biraz inek var, onu öldüreyim.
Abi bilmiyorum yani.
İki tane bırak ama.
Burada bırakmayalım be. Uzaklara gitmeyeceğiz mi?
Ha şey diyorsun, doğru, spawn'u boş bırakacağız.
Burası spawn, aynen, spawn'ı boş bırakacağız diye konuştuk ya.
Spawn'u gençler hub yapmayacağız.
O zaman alıyorum abi.
Farmlar vesaire için ayıracağız.
Demir farmı falan 7/24 çalışsın biri sunucudayken.
Bir de gençler bir önceki seride Eternal'da şeydik, çok yakındık.
Sugar cane var.
Şimdi birazcık böyle krallıklara ayrılacağız. Herkesin kendi toprağı olacak. Kendi sözünün geçtiği yerler olacak.
Tabi.
Öyle dümenden bir karar aldık. Bence haklı da bir karar.
Hub dediğimiz yerde işte bütün herkesin barış içinde yaşadığı ortalık yer ama mesela diyelim ben Ümit'in krallığına habersiz gittim diyelim. Ümit beni vurabilecek.
Onu konuşmadık mı?
Nefsi müdafaa var.
Öyle bir şey mi vardı?
Öyle bir şey yok oğlum. Kendi kendine uydurma ya.
Dalga geçiyorum abi. <laughs>
Mesela yani.
Şimdi mesela ben şu an Unga Bunga'yım.
Tezgah lan bu.
Benim koynuma çökerse Kaito ben öldürebiliyor muyum?
Tabi.
Çökerse koyunu öldür.
Yakıp yağmalayabilirsin sen de.
Öyle Toprağıma girdi diye.
Krallıklar şimdi işler oraya evriliyor.
Medevils ya kendi toprağımız işte kardeşim.
A few moments later.
Şimdi hub alanı olarak nereyi belirleyelim? Spam chunk mantığı birkaç kere değişmişti. Şu an bir chunk mı? 9 chunk mı? Kaç chunk bilmiyorum. Spawn'ı bir de koruma altına falan alırız. Hani çok uzakta mekanlarımız olacak. Spawn'ımız kırıldığında şeyde spawnlanacağız vesaire.
Abi şimdi şey diyeceğim.
İleriye dönüp buraya nether portalları falan yapmamız gerekecek.
Hub'a biz zaten bir sürü bir şey yapmayı düşünüyoruz ya. Dükkandır, şudur budur vesaire.
Hı.
Yani o yüzden spawn'dan biraz uzak olsun. Önce onu belirleyelim. Zaten ilk bölümü orada geçireceğiz gibi. Beyler, Mineshaft buldum.
<chuckles>
Güzel.
Abi oyunu bitirdi adam.
Adam şimdi gidecek ilk günden Diamond bulacak ya.
Tamam.
Abi oğlum diyor bir de utanmaz.
Ama tema olan mı, Aykut olan mı?
Aykut.
<laughs> Doğru, bildiniz.
Ya
Kim milyoner olmak ister mi? Dırırıt. <laughs>
her verdiğimiz ismi sansürlüyorum değil mi?
Tabii. Ha, biraz daha inek var burada. Tavuk da var. Ben şu an avcılık yapıyorum ya. Size hem yemek topluyorum. Malzeme kasıyorum biraz. Hemen biraz da köy bulmak istediğim için biraz etrafta bakıyorum. Köy möy var mı falan böyle. Mineshaft'i buldum mesela temin.
Arkadaşlar ben bir anı anlatmak istiyorum. Bir kardeşimle oynarken.
Buyur abi. Bir saniye.
Evet.
Ümit'le anılar.
<laughs> Denen denen.
Edit yaparsın sesimi alıp. <laughs> Müzik bir şey koyarız.
<laughs> Olur. Yaparık. İzlemiyordur ama buradan ona da selam olsun. Şimdi kardeşimle oynarken şeydik böyle, o Minecraft'ı çok bilmiyor. Şu anda da çok bildiğini zannetmiyorum. Oynadığını da zannetmiyorum. Neyse. Onunla mesela oynarken o arıları çok seviyordu. Arıları böyle bulmak için uğraşıyordu vesaire. Böyle arı bulmuş. Elinde de çiçek böyle. İki eline de çiçek almış. Garibim böyle shift çöke çöke şeye gelmeye çalışıyor. Bizim eve gelmeye çalışıyor. Sonra dedim ki ne yapıyorsun lan? Hayırdır kerata? Aa dedi ki abi abi ben ayı falan dedi. Tabii sesi böyle değil. Ama ben kız çocuğu sesi yapamadığım için küçük çocuk sesi yaptım. Neyse sonra tabii biz de şeyi biliyoruz ya az buçuk böyle mekaniği falan. Diyorum ki bak şeyin yanına çiçek koy. Sapling'in yanına çiçek koy. Arı kovanıyla birlikte geliyor. Sonra bayağı bir arı yap. FPS'i düşürecek kadar arı kovanlarını çoğalttı. Bir daha oynadığımızda bu sefer arılara o kadar şeyi kalmadı. Çünkü arılar onun için bir macerayken maceralıktan çıktı. Sapling'in yanına çiçek koydum. Belirli bir şansla çıktı. Tamam. Kovanı elde ettik. İpeksiyle kır, istediğin yere koy. Sonra bu maden aramak için çok uğraşıyordu. Dağlara falan gidiyordu elmas bulacağım diye. Demir topluyordu vesaire. Orada pişiriyordu. Öbür dağa gidiyordu. Onun için böyle bir macera vardı.
Dedim ki yerin altında çıkıyor. Yerin altına şöyle dağlarda böyle oyuklar var oradan vesaire mi falan diyordu. Gördüm dümdüz merdiven şeklinde kaz. 11'e git oradan kaz. Tabii o zamanlar eski sürümlerde oynuyorduk. Ben bilgimle onu zehirledim. Onun maceralarını elinden aldım. Ve elinde tek kalan şey bilgi oldu ve büyük ihtimalle artık oyunu oynamıyor. Biz oyunu bildikçe en azından ben de oyuna bakışım değişti. Hani bilmek güzel ama bir nokta var. O noktaya eriştikten sonrası öğrendiğinde oyun zevkin azalıyor. Öyle de bir dürümümüz var.
Evet.
Mesela Kaito hayvan gibi farm yap.
Abi şu şeyi sorabilir miyim size?
Evet.
Özür dilerim.
<laughs> Başka şekilde zevk almıyorum.
<laughs> Yok abi.
Kazmanın
Şimdi ben biraz planımdan bahsedeyim. Ben bu oyunu artık kaşar dediğimiz şekilde olduğum için.
Hem de eskimiş.
Aynen.
Bol
Hani görüyorsun ya, her canlıya tek atıyorum falan yani. Parkuru yapa yapa gidiyorum her yere.
Gaymer.
Aa, çeri ağaçları buldum.
God damn. Geliyor. Bunu da ben koyup almadım büyük ihtimalle.
Hani bana odun getiriyordun. Niye kandırdın?
Pembiş odun getireyim mi abi, ister misin?
Yok.
Bistek kastım ben. Kuş bile kastım. Kuş bir şeyler yaparsın diye.
Ben spruce istiyorum ya.
Biri burada tekne unutmuş. Teknesine de çöktüm.
Evet.
Rus ben de istiyorum.
Ondan geziyorum biraz ben aslında. Bu şeylerin pink petal'ları. Yarasa bir anda öyle bir fırladım arada, çok korktum amına koyayım.
Konuş artık.
Cherry Blossom'ların altında çıkan bu pink petal'ları bone meal basarak çoğaltabiliyor musun?
Onları al. Evet. Onlardan al.
Tamam, aldım biraz.
Ben de biraz gezeyim. Bu yıldır çalışıyorum.
Ben direkt
Konuş artık.
Verdim.
kaşiflik yapıyorum şu an. Valla bende 58 tane beef olmuş, 45 tane pork chop olmuş, 43 tane mutton olmuş koyun. Aa, shipwreck buldum, shipwreck buldum. Ore wa kaizoku ni naru koto da. Tın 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 tın.
Büyü yapma lan. Bir şey değil mi?
Tırın tın tın tın.
Sen son tın dediğinde benim baltam kırıldı. Iron Golem'le bakışıyoruz şu an.
<laughs>
Kazmayla vuruyorum şu an.
Aa, moss block var. Mendingli leather cap. Abi çok iyi. Üstüm dop dolu. Patates buldum, havuç buldum. Biraz kağıt var. Kağıtları alamayacağım ama bu moss bloğu almak istiyorum. Şunu bırakayım. Benle kalsın. Burada bir tane daha sandık olacaktı galiba ama. Sanki bu gemide. Hatta iki tane daha bile olabilir. Bir tanesi burada, evet. Kitap var. Buried Treasure var. Evet. Önemli olan bu. Kitapları bırakayım. Şu pembeleri bırakayım.
Evet arkadaşlar, sandıktan 64 tane diamond çıktı.
Hı.
Yaşanabilir. Niye yaşanmasın?
Diyorsun.
Tüttü. Aa, Buried Treasure hemen dibimde. Çok iyi. Aramakla da uğraşmayacağım.
Hep öyle oluyor.
Harbi dibimde lan.
Bu geminin alt kısmı var mıydı? Yok değil mi? Aynen öyle. İki tane var. Bunun arkası var mı? Oraya bakmadım ben. Yok. Coast Trim Armor. Bunu alalım.
Bunu yapmak lazım. Tohumları atayım. Envanter dolu, ben gelmek zorundayım. Aha dur.
Ah, burada bir tane daha varmış. Doğru. Oo, oo, oo. Güzel. Şunları atalım.
Bir adet balta lazım bana.
Gidelim şu shipwreck'i bulalım arkadaşlar bize. Oo, bir saniye. Shipwreck'e gitmeden önce. Şuradan
Buraya da Ümit'in U'sunu yazalım. Yok, M çıkmadı. O zaman elimde kum çok.
hemen şu tarafta zaten. Ah!
Şey yapayım.
Dark Oak buldum. İsteyen var mı?
Ben saplinginden bulsan yeter ya.
Muhakkak lazım.
Kanka üstümde çok dolu benim ya. Bilmiyorum. Bir
Koordinatları kaydetsene. Defter mefter yap. Lan kitapları almadıydım ha.
defter kitap için ne istiyordu? Aa, inksek.
Diamond'ları kendime saklıyorum. İleride para olarak kullanabileceğimizi konuş.
İnksek istiyor bir tane. Şurada Squid öldürebilirim hemen bir tane.
Elimde az olan şeyleri bırakıyorum.
Ama gerek yok ya.
Arkadaşlar kullanıyorum.
Zaten minimap yüklü ya hani.
Yani minimap'te zaten kayıtlıdır, bakarız diyorsun.
Aha bakayım.
Gideceğimiz zaman. Ha, waypoint atabilirsin.
E zaten. Açık zaten. Şu an hatta Buried bir yer şey varmış.
Koordinat.
Onu gördüm oldum. Buried diyorum şey pardon. Yarım portal varmış, onu gördüm.
Şimdi ben full ağaca yöneleyim. Saplingleri de bıraktım değil mi? 50 küsur saplingim vardı neyse. Ormana daldığımda sapling toplarım.
Ben hala gördüğüm hayvanları öldürüyorum bu arada.
Öldür.
Yaklaşık böyle
Ben vaat edilmiş topraklarda bayağı bir şey gördüm.
10.000 kilometre çevremizde hayvan bulamazsınız hub'ın etrafında, bilginizi. Gerçi hardcore'da değiliz.
Spawn olur ya.
Hardcore'da değiliz. Spawn oluyor. Onun dalgasını geçiyorum da. Hani göremezseniz şu an aynen öyle.
Tamam, suçlu sensin.
Yedim hepsini.
Bak sorumlu falan değil. Suçlu sensin.
Bir tane Dark ama Dark Oak'lar dörtlü büyüyordu değil mi?
Aha.
Aa, 4 tane bulacağız. Arkadaşlar şimdi Buried Treasure bulduk ya. Abi geliyorsunuz böyle, tamam mı? Şöyle ortalıyorsunuz. Bak şu player'ın uç kısmını. Şuradaki uç kısmı gösteremiyorum. Ha, şuradaki uç kısmını abi denk getirin. Tamam mı? Tam şu ortasına. Göz kararı şöyle şöyle bakın. Denk geldikten sonra şöyle devam edin. Daha sonra şu player'ın gene aynı şekilde açmam gerekiyor. Bir saniye şöyle bakarken. Şu uç kısmı X'in hemen üstüne çıktığı zaman böyle kazdığınız zaman burada bir yerde mutlaka bulursunuz. Zümrüt, zümrüt, altın falan çıktı. Aquamarine çıktı. Bu
Anladım.
yiyecekleri alamam. TNT'yi de alamam. Aquamarine, şey Aquamarine diyorum. Heart of the Sea. Şeyden Aquamarine geldi aklıma. Stardew Valley'den ötürü. Aquamarine dedim Heart of the Sea'ye.
Ha.
Yani bu bulduk ve bulduklarınız ve getirdiklerinizden %10 alacağımı biliyorsunuz değil mi? Ben orada sizin için bir barınak, bir yuva yaparken
Şey değil mi? Ben oraya sandık atıp içini doldurdum.
of adamsın.
İşte. Ama %10'u kadar. <chuckles>
Geleceğim ben, farklı farklı ağaçlar getireceğim arada. Dark Oak,
Sandıkta 50 tane şey var. Sapling var. Etrafa ekeriz.
pembe ağaç falan fişman. Şimdi bayağı bir şey var benim. Gold ingot'ım var 7 tane. 21 tane iron ingot'ım var. 13 tane emerald'ım var.
Ben
Çiğ koyun etini alacak yerim yok. Ama yününü alabilir miyim? Alırım. Öl.
Biliyor musun?
Hemen.
Bilir misin?
Bir tane Cyberpunk gitti buraya Alperen. Bak. Editleri ben artık kendim söylüyorum. Koy oğlum bir şeyler artık. Yani ağzıma bir şeyler yapıyorum. Yani ağzıma bir şeyler söylüyorum. İzlemediğim buradan belli olacak. Oraya Cyberpunk editi koymazsan öl. Koymadığını görürsen
Yakup içime gir.
o zaman görüşeceğiz seninle.
Oğlum. Çok fazla ses açmayın. Bak editte uğraştırmayın beni.
İki tane bastım ya, bir şey yapmadım ya.
Ümit, içime gir. İçime gir.
Lan kesmeyeceğim lan buraları.
<laughs> Ben malım, sikim beni.
Arkadaşlar bak, arkadaşlar bakın. Heteroyum ama Kaito'nun gay olduğuna iman bile edebilirim.
Oha bir şey diyeceğim Ümit. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Cherry Blossom yerinde 3 tane yan yana ağaçta şey var. Beehive var. Normal mi?
Normal.
Çok fazla çiçek petalı çıktığı için değil mi?
Ya büyük ihtimalle.
Bu de böyle dağlık alanda bu cherry yeri.
Hep öyle.
Bayağı da mağara mağara var bunun etrafında, altında, üstünde, başında, sonunda.
Ya genelde daha ne kadar büyük oluyorsa altı da o kadar boş oluyor.
Ben bir şey söyleyeyim size, köpek gibi yemek getiriyorum bu arada. Oo, oo. Doruk abi.
Oreo.
Ha.
Oreo Oreo.
Evi yeni görüyorum. Abi bu ne ya? Abi sen ne yaptın ya?
Güzel mi lan hakikaten?
Beğendim abi ben.
Şip şiri şiri şip. Şip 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 şiri
Güzel abi. Beğenmenize sevindim.
Şimdi savanna tarafına böyle biraz da tribal bir şey yakıştığı için böyle üstü de böyle hasırdan yapılmış gibi böyle şekli var.
şiri.
Hani anladın sen demek istediğimi. Yukarı doğru incelen. Tatlı gözüküyor uzaktan. Çok güzel gözüküyor.
Ya baltamın kırılmasıyla ölmesi bir oldu. 16 vardı 21 oldu. Güzel. Artık demir balta da yapabilirim.
Evet, bayağı bayıldım arkadaşlar. Görüşlerinizi alalım yorumlarda. Doruk Bey'in bizim hub için şu anlık yaptığı tatlış minnaş barınağımız. Chest yok burada.
Ulan hadi.
Ha varmış. O zaman abi gel gel Doruk abi.
Yalan söyleme. Ya kulaklığımın şarjı bitiyor.
Ya.
Abi ben her gün kulaklık şarj eder oldum.
Şunu şey yapayım.
Bunun bataryası 3. yılını doldurduktan sonra
Abi sandığa baka dur. Benle birlikte. Hazır mısın?
Hazırım. Öf.
Bu abi.
Az önce dıdıt dedi lan.
Miko.
USB bağlanma sesi geldi.
Ben bir 64'lük inek etini aldım.
Aa, aa bunların karpuzu vardı değil mi?
Demirleri alayım. Şu patatesli havuçları ekelim bir ara. Biraz odun aldım.
Aa, doğru lan.
Farm alanında.
Abi sence keşife mi gideyim yoksa madene mi gideyim?
Nereye gitmek istiyorsan oraya git abi.
Bence keşife gidelim ya. Ne diyorsun abi? Gel beraber gidelim hatta. Bak abi anlatayım sana şimdi. Ümit demin bu tarafa doğru gitmiş tam böyle. Ben de bu tarafa doğru gittim.
Tamam.
Şimdi bak buradan dümdüz go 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 go.
Şimdi Ümit şu tarafa gitmiş. Şimdi Ümit de bu tarafa gitmiş. Ben diyorum ki biz de bu tarafa gidelim. Senin baktığın tarafa.
Biz de bu tarafa gidelim.
Bu tarafa gidelim bakalım mı abi? Bu tarafta pek bir şey yok. Ümit şurada bir köy bulmuş. Burada bir köy bulmuş. Biz de bu tarafa bakalım diyorum.
Abi o tarafta da bayağı bir gitmemiz lazım. Benim haritamda açık çok bir şey gözükmüyor.
Gel abi ya, buluruz buluruz.
Ama benim araba Bir saniye.
Bayağı gideriz. Ben o tarafta denize denk geldiğim için saldım. Ümit de bu tarafta denize denk gelmiş.
O da buradan ilerledi. Spruce Wood buldu. Hem onu getirir. Biz de bu tarafa bakalım abi. Belki swamp buluruz.
Ben
Mangrove bataklığı falan buluruz.
başka bir kara parçasına denk geldim. Savana da var içinde. Bir merak ettim. Oraya da bakacağım, geleceğim.
Bu arada Coast Trim Armor buldum ben.
Burada
Yemek aldın mı abi yanına? Yemek al.
Aldım aldım.
Abi sana da ufak bir kalkan yapayım ben hemen.
Aa şey buldum.
Yap abi.
Garavel kaplı yer buldum.
Nasıl garavel kaplı yer? Şey mi? Fırçayla kazılan yerlerden mi?
Yok yok, normal garavel var ya.
Al abi sana şey attım. Ondan sonra hazır zaten elimizde bir sürü deri varken şöyle deri kayıştan kayış gibi zırh yapalım abi deriden kendimize.
Derileri harcamasak mı acaba şey yapardık? Şey yapsaydık.
Kitaplık mı yapsaydık?
Aynen kitaplık yapardık ya.
Ya yapılır abi o zamana kadar. Boş ver. Al abi.
Okey.
O zamanlar daha yolda biz bir sürü hayvan buluruz. Abi gece mece olursa diye ben yanıma bir tane yatak alıyorum yedek. Senin spawn point'in burada nasıl olsa.
Tamam. Aynen.
Hazır mısın abi?
Hazırsınız.
Hazırım.
Hadi gidelim abi.
Go.
Oo bak bu büyümüş bile.
Macera var.
Bunun sapling'i 4 tane dikiliyor abi. Onu unutma, Dark Oak.
Ne kadar iyisin.
Estağfurullah abi, ne demek. Bu neymiş ya? Gerçekten burada şey mi var sadece?
Evet onu dedim ben sana ama.
Aa, jungle var.
Yangınca. Oo.
Jungle jungle.
Şey.
Dur abi. Hemen çözüyorum bizim işi.
Bambu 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 bambu.
Hemen dibimizde jungle varmış bu arada. Bu zaten mangrove ormanı da olabilir.
Gel oğlum ben yaptım gel.
Yaptım abi.
Attı Kaito.
Geldim abi. Götür abi bizi. Solda şeker kamışları gözümü çok çekiyor ama. Aa şey var.
Aa, harbiden.
Yarık portal var.
Gel ona bir bakalım. Lav var burada çok güzel. Chest'te
Kakao var.
Peki.
var.
Lava en çok kim sever?
Chest'te de hiçbir şey yokmuş. Obsidian var iki tane. Bir de flint var. Bir de flint and steel.
Love yers.
Sağ ol.
Hani love yers. Love seviyor. Çünkü yiyorlar.
Abi 2000'den kalma esprilerine devam edeceğim mi yoksa dayak mı istiyorsun?
Evet. Ha. Dayak yiyip esprilere devam mı etmek mi? Esprilere devam edip dayağı dodge'lamak mı?
Yani o senin tercihin. Peki buradan Kaito gel gel. Tekneye geri gel.
Altın milyonu kazdım abi, geliyorum.
Tamam. Bekliyorum.
Üstün bloğu da var mıydı?
Tekneye girmeyelim abi. Burada bambu mambu var. Onları alalım ya. Hem bu jungle'ın
Nerede lan bu ha?
Eve bambu getiriniz lütfen.
şu kakaolardan toplayalım. Ondan sonra şu jungle'ın ağacından toplayalım.
Oha.
Bu onlardan mıydı? Değil galiba.
Düşüyorum zannettim ya. Gençler sizde şey oluyor mu? Ben Minecraft'ta yüksekten düşerken böyle bir içim böyle bir değişik oluyor.
Yok bende olmuyor öyle şeyler.
Şu ağacın saplinginden istiyorum ama.
Ben de mesela Seven Days'te düşüyorum, hiçbir şey olmuyor. Ark'ta olmuyor, onda olmuyor, bunda oluyor. Yani onlar FPS'se bu da FPS yani. Tehlikeli sularda yüzüyorum.
Ağacı bir kıralım. Hı.
Aldım ben onu sapling'den de bir tane var.
Daha fazla kömür.
Kaç tane daha alalım abi ya.
Gençler şimdi gördüğümüz bütün kaynakları sömürüyoruz vesaire. Bunlar kendi mekanlarımıza ayrıldığımızda ekstradan tekrardan yapılacak. Eğer diyorsanız ya ilk bölümden sonra bir daha yapılmaz, kurtulduk malzeme toplamadan falan.
Evet.
Yok öyle bir şey.
Abi bu tarafta çok garip bir oluşum olmuş ha bunlar.
Adam öldü.
Doruk abi.
Evet, öldüm.
Allah'tan ölüm yerin gözüküyor. Yetişebilirsen itemlerini alabilirsin abi.
Yetişemem oraya kadar, gidemem bu arada da. Çok uzak. Bir de şey, çok aşırı bir şey yoktu. O yüzden salacağım.
Eşyaları o zaman şey yapalım. Eşyalarını Kaito'su alabildiğini al. Ben de sana doğru geleyim.
Nerede öldün abi?
Nerede gittiğimiz yeri bilmiyorum ama.
Haritadan beni görüp yönlendirebilir misin?
Haritada seni göremeyebilir.
Koordinat verebilirim ama.
Olur. Dinliyorum abi. Yaz hatta chat abi siz.
Al bizim ha şey değil mi? X ile Z'yi vereceğim değil mi sana?
X, Y bir de Y.
Aha. Y'ye gerek yok ya.
Y'ye gerek yok.
Y zaten yüksek. Ha mağarada falan öldüyse önemi olabilir de.
Ha buldum abi, burada önümde.
Ha, o şeyin yerin altı gibi bir yer vardı.
Bayağı bir zombi iskelet falan var burada.
Yemek tozu da hiç çıkmadı ya.
Orada düşürdüm ama öldüm.
Ben de ölecektim.
Neyse şunları 16 yapayım da. Aha. 16'lıyım dedim, bir tane çıktı. Şu çeri ağacını büyüteyim, bir keseyim biraz. Sapling'ini çoğaltalım ya. Konuşabilsem çok şey anlatacağım da işte.
Abi bayağı bir şeyini aldım.
Eyvallah. Sorun yok.
Gereksiz gördüklerimi bıraktım.
Tamam, problem yok.
Adam batı, doğu, kuzey, güney diyor. Güneşin battığı yer diyor.
Abi bize bu usul.
Küfrederdim de bana yakışmıyor. Öyle değil dostum sanki ama. Neyse. Aklım almıyor vedanı.
Yüzünüze tükürülme, siz ona da hardır dedi dersiniz.
Unutamadım sevdanı. Kır kalemi veridamı. Yaşamak bana uymuyor.
Kimseler duymasın. İçimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi. O gözler ağlasın.
Yar bana dağlar, kuşlar bile ağladı. Gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Ya şuradan iki tane daha köz mü atsam?
<laughs> Ufak bir sandık düzeni yaptım.
<laughs>
Şurada alet edevatlar var. Burada odun malzemeleri var. Saplingler var. Şurada şeyler var. Bir saniye şuraları aydınlatalım, biraz aydınlık gözüksün. Burada demir maden falan var. Burada hayvansal ve bitkisel ürünler var. Tamam, bayağı ışıklandırdık. Bayağı bir alanda yakında.
Herhangi bir canavar doğmaz artık diye tahmin ediyorum. Şurada doğma ihtimali var. Şuraya koyalım şöyle. Aynen. Oraya sonra koyarız. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Alayınıza teşekkür ederiz.
Videoyu beğenip yorum atıp bir de paylaşırsanız çok makbule geçer. Tabi aşağıdan eğer abone değilseniz kanalıma abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok ama çok sevinirim. Eternalcraft'ın ikinci sezonuna başlamış bulunmaktayız resmi olarak. Buradan sonra artık yaptığımız işte toplu video çekme hatalarını bir daha yapmayacağız büyük ihtimalle. Çünkü hem seyir zevki olarak sizlere bir zevk gelmiyordu. Sadece pilot bölümü beraber çekelim dedik. Bundan sonra artık hani isteyen bireysel video çekecek. İşte denk gelirse beraber çekme ihtimali olabilir. Bir seriye benzer. Onların gözleri yaşlı. O seri aklınıza gelmiştir diye tahmin ediyorum. 3 kişi başladık bakalım maceraya. Belki birileri katılır. Bilemiyorum. Bakacağız, göreceğiz.
Belki de birileri atılır.
Belki de olabilir. Hiç belli olmaz. Evet, çok teşekkür ederim tekrardan buraya kadar izleyip şey olduğunuz için.
O değil de ben
Açıklamalar kısmında Ümit'in ve Doruk Bey'in de kanallarının linkini bulabilirsiniz. Onlara da gidip abone olursanız ve onların da videolarını beğenip yorum atarsanız çok sevinirim.
like atın. Videoyu da beğenin.
Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın efendim.
Hoşça kalın. Bay bay.